Evet. Selamun Aleyküm. 19-11-2025. Lodos devam ediyor. Akıntı yok. Mecbur buradan atlayacağız. Gemi de gidiyor, bizim gemi.
Abi senin bugün doğum günün abi.
Biliyorum. Yunus Bey'in doğum günü. Yunus Bey, Allah imanlı ömürler nasip etsin. Sağlıklı, sıhhatli. İnşallah. Ama pasta getirmedin. İnsan bir pasta getirdi. Yerdik. Tuna Reis. Evet. Atlıyorum. Ya bırak onu, bırak sen buraya bak, buraya buraya hadi. Cuma.
Her kafadan bir ses çıkıyor abi.
Satıcılarla işimiz yok. Satıcılarla işimiz yok, hadi.
Abi bunlar hep yanıyor.
Ya Allah, hadi Musa.
Bu ne lan? Oo. Atlayamadı Kenan abi. <laughs> Hemen suya girdi.
Haydi.
O ne öyle ya? Su bayağı yükselmiş.
İdris abi nerede İdris abi?
Ayağını atsan su abi ya. İdris abi girdi ya.
Ha.
Girmeyenler.
Reco.
He.
Hadi abi gel abi.
Yok yok.
Evet.
Adama bak ya.
Hadi reis gel.
Aman Allah'tan su geçirmiyor ha. Ömer baba. Çok relax.
Bak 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 üzümlere bak bak. Ay şuradaki ikrama bak, ay maşallah be.
Dur bir yakınlaştırayım.
Bana dua edin.
Reis denizde bile bırakmıyorlar seni ya. Vallahi billahi ya.
Her yerde yediriyorlar adamı ya.